Cümleten selamünaleyküm sevgili takipçilerim. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün şöyle sabah saat 7.30 falan köye gidiyor. Dün de köydeydik. Bahçe işleriyle uğraşıyor. Şöyle petrola geldik. Kahvaltımızı da köyde yapacağız. Melemen yaptım. Ekmeğimizi aldık. Şöyle çekirdeğimizi biraz da kayısı canı çekmiş görünce almış. Şöyle de ekmek ve melemenimi de yaptım. Kahvaltımızı köyde yapacağız.
Köye gitti 120 lira almışlar.
Ne?
Köye gitti 120 lira.
Öyle mi? İyi.
Benden sonra.
Evet, şöyle yolculuk başlasın. Yağmur da başladı. Bakalım, kurban oldum Rabbim müsaade ederse bahçe işlerimizi yapacağız. Köyde görüşürüz. Evet, şöyle aşağı bahçeye geldik. Şöyle bakın, buradaki suyla suluyor. Bu oluk dolunca şöyle bırakıyor. Buradan böyle bahçeye akıyor suyumuz. Cevizimize bakın maşallah. Şuradan şöyle yol yaptık. Bahçemiz sulanıyor yani. Dün burayla uğraştık akşama kadar. Maşallah kayısıya bakın sevgili takipçilerim. Nasıl çok. Şöyle şuradan suyla sulanıyor. O tavuk nereden girmiş? Şöyle salatalık fidesi getirdiydim. Onu fideleyecektim ama olukta su yok. Şöyle şu karık salatalık oldu. Burada aşağı bahçemiz. Şöyle dün buranın karıklarını yaptık. Şöyle. Buralar hep şu sulu yerler fasulye. En üst salatalık. Şu aşağılarda domates yapacak. Evet, burası da aşağı bahçemiz.
Tavuğa bak, şimdi gidecek yer bulamıyor tavuk. Dün vallahi sabah geldik, akşama kadar burada uğraştık. Akşamleyin de eve gittik, fida getirecektik bayağı. Onu da Ali dayı dedi. Hani Ali dayıdan alıyor ya fidayı. Şu 2-3 gün çok soğuk olacak. İstiyorsanız veririm ama çok soğuk olacak. Soğuk ne vurur? Almayın şimdi, yapmayın dedi. O yüzden geride sabah geldik. Böyle. Şimdi de bari geldik gelmeye. Yukarı bahçe yapacaktık. Bayağı motora kazaya takıp kazayla düzleyip yapacaktık. Onda biz gelmeden Ümit tarlaya gitmiş. O gelene kadar da biz boş durmayak diye burada öz var. Orada da cacık var. Oraya gidip biraz madımak toplayacak. Alihan şimdi babasına bakmaya gitti tarlaya. O gelince gidecek. Böyle işte sevgili takipçilerim. Evet sevgili takipçilerim, şöyle Yerköy'e doğru gidiyor. Köyde işimiz bitti.
Ana benim mont buradaydı ya.
He, alt içinde. Ne oldu ki?
70. 80.
Ne diyorum, lafımı da unutturdunuz. Köyde işimiz bitti. Daha doğrusu bugün pek iş yapamadık.
Abla.
Madımak topladık. Oradan da
Şuna bir şey al. Al şey al.
geldik. Evimize doğru gidiyoruz. Burada tatlı su var. Tatlı su akıyor. Tatlı suyumuzu doldurup evimize doğru gidecek.
Neyi vereceğim oğlum? Verdim diye işte.
Günaydın sevgili takipçilerim. Dün köyde bayağı bir yorulmuşuk. Sabah kalktım. Ablamın oraya süt sipariş verdiydim komşusuna. O da süt geldi diye aramış ablamı. Gittik Ümit'in arabayla sütü aldık geldik, şöyle boşalttım. Sütüm pişiyor. Oradan şöyle de Alperen öğretmeni birer domates birer de biber diktirmiş. Böyle bardakları. O da çıkmış. Evinize götürün de hani büyük saksılara fidalayın diye yollamış. O da ne güzel çıkmış. Biz bu sene seradan bir şey alamadık. Bir ektik hiç olmadı. Tekrar ektik gene olmadı. Şey var bizim bahçede. Dana burnuyla bir de karınca çok. Herhalde bu sene bahçede olmaz da bilmiyorum. İlaçlanması lazım herhalde. Şöyle sütüm pişsin. Ben de kahvaltım bulaşıklar var, onları yıkayayım. Köyden getirdiğim cacığı neye ekleyeceğim. Şöyle bahçeden de soğan getirdim. Bıçağım yoktu ya. Şöyle temizlemeden aldım. Dış kabuğunu temizledim de. Şöyle.
Kahvaltımızı yaptık. Evlerimi süpürdüm, sildim. Vakit bu vakit oldu. Sizler ne yapıyorsunuz sevgili takipçilerim? Nasılsınız? İyi misiniz? Allah'ım cümlemize iyilik, güzellik versin. Bizde de soracak olursanız bu ara işlerimizin yoğun olduğu zamanlar bağ bahçe işleri var. Hı. Şurada iki tane ortası çıktıydı. Şöyle koyun. Şurada da madımam var. Akşam yıkadım. Şöyle göstereyim dur şu masanın üstünde. Hem de köyden neler getirmişim. Cacığa git dedim ya hani köyde dedim cacığa gideceğim diye. Zeynep yengeyle gittik. Akşam yıkadım. Bakın sizlerle birlikte kabarmış, görüyor musunuz mu? Sevgili takipçilerim. Bu kadar madımam ayıtlanacak. Şöyle dursun. Ayıtlayayım hemen şurada. Bu da bilenleriniz bilir, narpız. Nanenin boz olanı. Bu böyle su kenarlarında olur. Kokusu da değişik şöyle. Bakın. Şöyle boz olur bu. Bu da yoğurt çorbası ne? Nane gibi yani daha güzel hatta. Ben bunun kokusunu daha çok seviyorum. Bu da bana bir iş. Bu da ayıtlanacak. Şöyle suyu da şunun için koydum. Görüyorsunuz mu bilmiyorum. Bu da ne? Efelik. Şimdi ben bunu bir yıkayacağım. Biz buna efelik derik. Siz artık ne dersiniz bilmiyorum. Şöyle göstereyim.
Yıkayıp haşlayacağım. Sarması da olur. Öyle batırılıp da yenilir. Biz efelik diyor. Sizler ne dersiniz buna? Ben bazen YouTube'da bazı kanallarda görüyorum. Başka şeyler de diyorlar adına. Biz şey diyor yani, efelik. Böyle bu da yıkanacak. Şuraya alayım. Şunu hele sonra ayıtlayayım. Şimdi madımağımı ayıtlayacağım. Allah izin verirse. Şöyle. Şurada ayıtlayayım diyorum hemen. Şuradan bir elek şey alayım. Aman bismillah. Evet cacığımı şöyle ayıtlayayım bakalım. Madımağım da madımağım. Bizim buranın meşhur yemeği madımak. Arabaşı. Yozgat'ın arabaşısı meşhur. Madımak sever misiniz sevgili takipçilerim? Madımak sevenleri bir görelim. Bilenler bilir, bilmeyenler de aman ot yenir mi falan gibi düşünebilir. Haklılar yani. Biz de bazen bazı gördüğümüz otlara o yenir mi diyor da. İşte Rabbim bunları vermiş. Bunlar şifa deposu. Öze gittik, sizi oraya da gösterecektim. Cacı oradan topladık ya. Zeynep yenge burada inek dilek toplayarak giderik dedi. Hani buralarda da olur dedi. Arabayla gittik oraya da. Biz Zeynep yengeyle ikimiz indik. Alihan da arabayı aldı gitti bayağı bir öteye şöyle. Telefon da arabada gitti. Çekemedim. Telefon zaten arabanın varana kadar da şey oldu. Topladığımızı topladık. Gezdiğimizi gezdik diyenin işi. Alihan da o tarafta su var böyle. İnşallah size orayı da çekerim. O suyun kenarında olur zaten bu narpuzlarda.
Ondan Alihan orayı topladı. Bir poşet bana toplamış, bir poşet Zeynep yenge topladı. Ecik oralarda gezdiler. Biz de cacığımızı topladık. Zaten cacık da pek yok. Bu sene pek cacıklar hani yağmurlar pek yok. O yüzden cacıklar da yok. Biz de Zeynep yengeyle cacığımızı topladık. Bir de soğudu, bir de soğudu. Hemen arabanın yanına varınca arabaya atladığımızdan eve geldiğimiz bir oldu. Vallahi bir soğuktu ki donduk, donduk. Bu kadar da yani geldik, gelmişken toplayak diye gittik. Topladık yani. Yoksa soğuğa dayanılacağı yoktu. Ama o nasıl soğuktu ki öyle. Aman kaçak diyor Zeynep yengeyle güle güle öldüm. Zeynep yenge diyorum hastalanırız da cacığımızı da yiyemek diyorum. Öyleliğine video çekemedim yani. Bahçe yok zaten bu şimdiden sonra çok giderik daha Özene'ye. Size güzel yerleri gösteririm. Böyle orada bir yer var, böyle yürüyemeyen çocuklar neyi götürürler? Konuşamayan, yürüyemeyen çocukları götürürler. Böyle bir kaya mesela büyükçe, ortasında böyle yuvarlak bir açıklığı var. Oradan çocuğu geçirirler. Öyle yani. Bilmiyorum belki de batıl inanç ama öyle. Biz bile Alihan'ı götürdük, Alperen değil. Alihan'ı büyük oğlumu. Niye götürdüysek acaba konuşmuyor muydu, yürümüyor muydu bilmiyorum ki. Gittiğimizi hatırlıyorum sadece. Ben böyle cacığımı ayıtlayayım. Sizi de sıkmayayım. Videomun devamında artık neler yaparım bugün. Bunlarla uğraşacağım. Ne yapacağım işte. Bugünkü işim bunlar. Cacık ayıtlarken annem aradı ne yapıyorsun ne diye. Ben de cacık ayıtlıyorum dedim, köyden getirdiydim. Sonra da gel burada ayıtlayak dedi. Ben de cacığı götürmedim de narpuzumu götürdüm, şöyle ayıtladık. Biraz da anneme verdim. Şöyle de orada bahçede marul vardı fide. Ondan getirdim şöyle bakın. Kıvırcık marul fidesi.
Onu da şöyle şuraya fidalayacağım. Yer açtım bakın şöyle kenarlara. Şöyle şöyle fidalayayım. Kenarlarda büyüsün. Bakın şu kadar yer açtım. Şuradaki ağaç şeyi hoşuma gitti. Bakın kırmızıca duruyor ya. Şöyle marulumu fidalayayım. Bakın marul da ne güzel duruyor. Videomun devamında görüşürüz. Bugün şu serayda kaldıracak. Çünkü çıkmadı. Ne ektiysek çıkmadı. Kısmetimizde yokmuş. Böyle. Bahçemizde de dana burnu varmış. Bakın. Şöyle izler yapmış bakın. Şunlar var ya. Bunlar dana burnu iziymiş. Yani bahçemizde dana burnu var. Bakın şöyle hep yer açtım. Böyle kenarda marullar büyürse büyür. Benden ekmesi. Ne oldu? Marullarımı ellemeyin ha. Hadi parkta oynayın parkta. Bayağı aldım yani. Şimdi fidalayayım. Marulları fidaladım. Ne güzel duruyorlar değil mi? Şuraya da biliyorsunuz şu şuraya mısır ekledim. Şu iki de kabak. Şuraya da gözeler açtım şöyle. Salatalık ekeceğim. Şimdi gideyim tohumumu getireyim. Salatalığımı da ekeyim. Suyunu da koydum, kaynıyor. Haşlayacağım. Herhalde sarmayı yetiştiremem. Böyle pilav yapar. Batırarak yerik. Evet sevgili takipçilerim, şöyle efeliğimi haşladım. Bu şekilde oldu. Bu bir nevi ekmek niyetine yenecek. Yani pilavı bununla yiyecek. Şöyle iç yapacağım. Hemen pilav pilav. Onun için de böyle malzemem dereotu, maydanoz, reyhan, soğan doğradım. Bu madımam da böylece kaldı. Şunu ilk annemden ayıkladım. Madımamı da ayıklarım inşallah. Şöyle pilavın içinde yağ eriyor.
Evet, pilav ocağa koydum. Pilav pişerken de zamanı değerlendiriyorum. Bir taraftan cacığı ayıtlıyorum. Şöyle şu ayıtladım. Şu da ayıtlanacak olan. Şöyle de bu da efeliyim. Şöyle pilavım da pişti. Evet, pilavım pişti. Şöyle soğan koydum, yoğurt koydum. Biraz jalapeno turşusu vardı, ondan koydum. Alperen de parktan çağıramadım. Arkadaşlarından ayrılamıyor, gelmiyor, dohum diyor. Böyle. Bize afiyet olsun. Videomun devamında görüşürüz. Nasıl yenildiğini de bir göstereyim. Şimdi tekerle de gösteremeyeceğim nasılsa. Şöyle göstereyim. Şöyle. Böyle yenilecek. Bize afiyet olsun.